Bir beyaz uzun bir çekmediğim seriyle karşınızda yanımda Doğukan var.
Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bu bölümü sizlerle aynen Minecraft Sky Survival'ın kaçıncı bölümü?
Sky Survival.
Ya dördüncü bölümü ile karşınızdayız.
4.
Yanımda Efe var. Tabii.
Aynen.
Bir dakika. Line. Evet arkadaşlar, ben şey yazmışım.
Abi. Aynen.
Nether'a son adım ve bu son bölüm olacak.
Seri bitecek yani.
Aynen. Zırhım nerede lan benim? Altın zırh mı giyiyorduk biz? Aynen şu.
Yani son. Hazır yok.
Senin için kılıcında ne var?
Paylaş Bey. Bir de Unbreaking 1.
Gel yiyecek al. Bende sharpness 1 var sadece.
Var bende yiyecek.
Tamam, ben alayım, bekle benim. Evet arkadaşlar, heyecanlı bir bölüm olacak.
Hayvan gibi.
Bir dakika dur.
Ben de oyun kasıyor arkadaşlar. Bunu nadir görün. Sonra beynim kafamda John Cena'nın şarkısını çalıyor.
Bir dakika, ben kendime bir kazma malzeme falan alacağım. Evet arkadaşlar, güzel bir seriydi. Ama sonuna geleceğiz. Evet. 31 altın bloğu nereden buldun?
Nasıl 31 altın bloğu?
Altın bloğu var orada.
Eskiden vardı, ben koymuştum.
Nasıl?
Seriye başladığımızda da vardı. Bilmiyorum bu. Allah.
Tamam bütün. Kazma tamam. Yiyeceği alayım, bekle sen kapıda. Karpuz mu alsam ne alsam?
Nether'a gittim ben.
Gel o zaman neyse. Halktayız değil mi en son?
Bakayım. Değilmişiz en zor an.
Tamam bekle. Gel dışarı çık, ben geleyim öyle.
Hadi gel. İçeri geldim ben. Adam kendine ayrım kas.
Onun içerisi mi? Sen bunu nasıl yaptın lan? Güzel olmuş böyle şekilli mi? Girelim mi?
Ben ne yaptım biliyor musun? Ben alt katında şey yaptım falan.
Girelim mi? Şununla girelim.
Ben buna girelim.
Bunu mu?
Gir.
Evet arkadaşlar.
Çok heyecanlı bir yer ve nereye gittik? Oyun bay bay dedi. Nerede?
<gasps> Anam.
Ana! Dalma dalma sikek.
Onlar bana daldı valla, ben dalmadım. Sen de aldın değil mi beni ele vermek için?
Vallahi ben dalmadım.
Vallahi bak, geldiğimizde yandım ben.
Nasıl yandın?
Geldiğimde dimdirek yanık başladı.
Bazı eşyaların yok.
Ha, demir kaskımı ve elmamı dışarıda buldum lan, portalın dışı.
Al atıyorum.
Öldürdün mü onu?
Yo, canavarları kapat.
Ha tamam.
Direkt kolay olsun işte.
<laughs> Rahat bana. Kılıcımı mılıcımı falan ver. Aa, direkt gelir gelmez. Böyle bir şey olur mu ya? Direkt bana daldılar. Ya, zaten beni ilk yaktılar. Karpuzumu elmamı falan bir versene.
Aynen aynen. Elmanı bana niye atıyorsun?
Yok o gel karpuz yerim ben. Karpuz daha güzel. Böyle soğuk soğuk.
2 tane elma var benim. Aynen kaskı giyebilir miyim senin?
Aç oğlum.
Giydim.
Demir kaskı giyme bence.
Neden?
Çünkü altın kask büyülü ya. O yüzden ben ilk başta düşündüm de.
Olsun ya.
Ama neyse sen.
Açtım canavarla sıçtık canavarı biz yeter.
Küfür yok. Slime var gel demek. Gel slime'ı demek.
Zaten son seri olduğumuz için kaybolabiliriz.
<gasps> Şey witch mi ne?
Anası ki!
Telif hakkı yiyeceğim ben. Hayır yalnız witch var.
Kanka nereye düştüm?
Bomba atıyor.
Nasıl bir witch?
Witch mi ne? Bomba atan var ya.
Witch bomba atmaz ki.
Ha şey gaz pardon.
Witch bomba atar mı lan?
Şey pardon unuttum da. Bomba atıyor. O yüzden yandım. Hasan telif hakkı yiyeceğim ben söyleyeyim.
Neredesin?
Bu videodan sonra kesin telif hakkı yiyeceğim.
Vallahi mı?
Valla.
Oğlum ben nereye düştüm? Issız ada gibi bir yere düştüm ben.
Neredesin sen? Geldim tamam gördüm seni ben. Ha yayımız yok ki.
Neredesin?
Onu alak. Şey gaz.
Gel lan buraya. Hi! Anladım lan.
İki tane geldi, iki tane geldi.
Oha!
Gaz kaçıyor bak bir de. Arkadaşlar gazda saldırıyorum kılıçla. <gasps> Ananı. Gazda tabi böyle dağılsan.
Ananı. Ay, ay, ay. Oh. Senin eşyaları yine ah, alayım şunu. Abi çok yanlış mı gittik?
Olsun. Son bölüm zaten.
Abi yanıyorum. Geliyorum. Sokacağım. Girdim. Nether portalına yanarak girdim. Abi çok yanlış gelmiş.
Kanka.
Abi biz bunu nasıl bitireceğiz?
Nasıl?
Bütün blokları tamamladı mı ki?
Nasıl bütün bloklar tamamlandı?
Bütün blokları tamamlamamız lazım.
Ya olsun. Erken bitirmiş olur. O kadar önemli değil ya. Ha yalnız bitiririz ya. Onlar önemli değil. Farklı bir seri yapalım.
Bu son bölüm mü şu anda?
Aynen son bölüm dördüncü.
Son bölüm seride.
Ha senin seviyen var mı?
Bakayım. 1994.
Tamam o zaman bana lapis lazuli koyayım şu açtığım sandığa. Bana kılıcıma şuna şey bas bak.
Alt sandığa attım bak. Şu alt sandığa koydum.
Tamam.
Ona bayağı bas. Üçlü falan bas.
Lapis ver.
Lapise üç sandığa koydum. Alt sandıklara kılıç var. Bak üçlü bas. Hepsine üçlü bas. Tamam mı kılıca?
Smite 1 geldi.
Tamam. Başka bas.
Neden?
Bassana başka.
Neden?
Bas.
Al oğlum. Oğlum başka diamond kılıç yok. O sen hepsini niye harcıyorsun?
Şimdi şey ver bana.
Abi ne?
Bir dakika. Smite. Smite ne işe yarıyor?
Ne bileyim ben.
Smite mı daha iyi? Sharpness mı?
Bak.
O zaman sharpness.
Abi niye böyle bir şey var?
Benim zırhımı versene.
Ne zırhını koydum chest'e.
Mesela.
Abi ya.
Aa, pardon. Sandığı açacaktım.
Oo.
Ne oldu?
Niye diamondları harcadım? Ben bir şey yapacaktım onu.
Ne? Diamond block mu?
Hayır.
Diamond block yapamazdık siz. Ne?
Oo ya.
Ne yapacaktın?
Benim çok güzel ya.
Ne yapacaktın ki? Söylesene fikrini.
O diamond bloğu kıracaktım oradan.
Hangi diamond block? Ha şuradaki.
Hani orada da blok.
Benim deri bot giyeyim lan bari. Hatta deri niye yapayım ki? Altın vardı desem. Altından yapayım şöyle bak.
Oo ben çok güzel bir fikir buldum şu anda.
Ne?
Oo.
Altın botuma şey basar mısın?
Bir şeye basamam şu anda. Çünkü çok güzel bir fikrim var.
Ne?
Bir şey buldum çünkü. Diamond blok buldum aşağıda.
Aşağıda. Hani?
Ben de diamond blok. Ben buraya bir sürü diamond blok falan sıkıştırmıştım. Ama şimdi yok nedense. Aha demir blok buldum. Vallahi demir blok buldum.
Anam! Hii! Olur diye sanmıştım la.
Ne oldu ki?
<laughs> Za.
Ne oldu?
Ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Çok kötü bir şey yaptım.
Ne?
Acayip kötü.
Ne yaptın?
Sen diamond kazma mı yaptın?
Ne yaptın ki? Söyle ya.
Ne yaptım biliyor musun? İlk sen şeyi söyle.
Ne yaptın?
Diamond kazmayı nerede yaptın?
Ben 3 tane diamond varmış.
Ha. Ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Yanlışlıkla altın kazmayla.
He?
Ne yaptım biliyor musun?
Diamond blok kazdın.
Aynen.
Sen ya niye Allah? Abi ya. Oğlum bulmak için bir saat uğraşmıştım ya. Of Volkan abi ya.
9 diamond'ı boşa harcadım. Bana ne? Ben yapmadım valla. Suç benim değil. <laughs> Yanlışlıkla <laughs> unuttum.
Senin beynine be.
<laughs> Biz hardta mıyız?
Keşke. Hı?
Hardta mıyız en zoru?
Ha.
Neden var gitmiyor?
Ne bileyim ben. Ha, haklı değilmiş.
Ah malı.
Şu anda ben öyle bir şey yapacağım ki.
Ben şu an Nether'dayım. Ben Nether'dayım biliyorsun değil mi?
<laughs> Ne?
Nether'a gittim ben.
Tamam. Of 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 of.
Neredesiniz? Ne oldu?
Oo! Zırhıma bak.
Niye diamond set yaptın ha?
Ama son bölümse güzeldir.
Bana da yapsaydın.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Pat pat pat.
Nether'dayım. Nether'dayım.
Ses buraya geliyor.
Biliyorum. İki tane gazla uğraşıyorum ben.
Kanka şarj var mı?
Şarj, senin şarjın kaç?
Ana ne?
Benim şarjım
Gaz bana attı.
nasıl attı lan sana? Sen portalda mıydın?
Yo.
Oha.
Allah. Abi nasıl atıyorsun sen gaz?
Vallahi ben şu an Abi portal atıyordur, içinden geçiyordur belki. Henüz benim şarjım 11. Telif hakkı yiyeceğim bir hemen.
Ay.
Ha yalnız şu an gaz 10 dakika olmuş, videoda sonra alalım.
Abi niye vuruyorsun gaz?
Gazda soba hani.
Gaz vurma oğlum.
İki tane gaz şu an beni öldürmeye çalışıyor. Durumumu gör.
Bana gaz tecavüz ediyor.
Şu an hayır, harbiden bak adını gaz tecavüzü koyacağım. Vallahi bak.
Sikerim. Abi. Abi.
Neyin kafası la bu?
Of ya gaz ya. Sen niye iki tane gazla uğraşıyorsun?
Lan madem ben PvP prosuyum biliyorsun değil mi? Seni döverim ben. Kılıç aldın değil mi?
Sen bir burasıydın.
Oo yere bak, diamondlar.
Sen yerde mi doğdun?
Yok, yatakları bilerek kırdım ben.
Ama
<laughs> Diamondlara gel.
Vah! Sıçıyorum.
Koy o. Kanka diamond sete gel. Oh, sen de mi geldin lan? Arkamdan geliyor. Ha yalnız şarjım benim 9.
Ben no no
Bak elimde diamond kılıç var. Dövmeyeyim bak seni. Mal. Git şimdi. Bebe.
Ben no no
Oha lan boya baksana. Bu ne lan?
Gel bakalım birlikte bakalım. Beklesene.
Oo. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldim.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da görüşürüz. Hoşçakalın.